Evet arkadaşlar, bugün iPhone 6'lara nasıl YouTube yüklenir onu göstereceğim. App Store'u açıyoruz. Gördüğünüz gibi iOS 14 ve üstü diyor. Sahte olmadığını göstermek için kanıt. Öncelikle bize YouTube yüklü ya da sürümü yüksek olan bir hesap gerekiyor. O hesapla App Store'a giriş yapın. Mesela bu iOS 15 kullanan iCloud hesabında YouTube yüklü. Sonra ise YouTube indirmeye gidin. Böyle bir şey çıkacak. Bu karşınıza geldiğinde olmuştur. Ben YouTube yüklediğim için YouTube Müzik'te gösterdim. Umarım yardımcı olmuşumdur.